Girmiyorum değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Razı olsun. Birlik ve beraberlik yine ticaret odamız, sanayi odamız.
Şehrimize sevdalıyız, sizlere sevdalıyız. Cenab-ı Allah sizler gibi ay yıldızlı Türk bayrağına, vatanına, milletine, devletine bağlı, her konum ve pozisyonda hayırseverliğini unutmayan ve yüz akımız olan güzel insanlara hizmet etmeyi bizlere lütfettiği için Mevlamıza şükrediyorum. 16 ilçe belediye başkanı kardeşimizle el ele vermek suretiyle yapılan çalışmalar nedeniyle sizlere inşallah layık olacağımıza inandığımızı buradan paylaşmak istiyorum. Elbette deprem, son süreçte deprem döneminde hakikaten valimiz başta olmak üzere Kayserimiz hayırseverleriyle sadece Kahramanmaraş'ımıza ya da onun ilçelerine değil, yakınlığı nedeniyle 12 ile de hizmet eden yaklaşım sergileyerek katkıda bulundu. O açıdan yüz akımız oldunuz, gururumuz oldunuz. Her ilde Kayserimizden söz edildi, ilçelerinden söz edildi, hayırseverlerimizden söz edildi. İyi ki varsınız. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Aynı şekilde ekonomiye can suyu verecek çalışmalar yaparken 4 milyar dolara varan adeta ihracatımız ile yüz akımız olur iken özellikle ticaret odamızın, sanayi odamızın üyelerinin yapmış olduğu çalışmalar dolayısıyla organize sanayimizi, sanayilerimizi daha doğrusu kastediyorum. İster istemez yine aynı şekilde 150'den fazla ülkeye ihracat yapmak suretiyle gururumuz oldunuz. Yerel yönetimler olarak sizlerin hizmetkarı olmanın elbette onuru taşır iken burada 16 ilçe belediye başkanı kardeşim adına aynı şekilde diyorum ki üzerimize ne düşüyor ise bunu yapmak için biz varız diyoruz. Özellikle havaalanıyla ilgili terminal binası çalışmalarının inşallah birkaç ay içerisinde sonuçlanacağını, seracılıkla ilgili organizemiz 1 milyon 200 bin metrekare çok şükür onaylandı, hayata geçiyor. Yine aynı şekilde inşallah 4. organizemizde umarım hayata geçer diye buradan temennide bulunurken onunla ilgili de çalışmaların son süreçte olduğunun farkındayım.
IPARD'la ilgili belki sizi direkt ilgilendirmiyor ama yapılan girişimlerin ve çalışmaların sonuçlanmış olması, dolayısıyla tarımla ilgili destek konusunda uluslararası desteklerin sağlanması, ağırlıklı olarak Avrupa Birliği olmak üzere konusunda hep Kayserimiz adeta bu işin dışında bırakılır iken Tarım Bakanımızla olan girişimler ve çalışmalar sonrasında hatırlanacağı üzere Tarım Bakanımızın son teşriflerinde bu konuyla ilgili müjdeyi vermiş idi. O da sonuçlandı. Dolayısıyla onun da mutluluğunu paylaştığımızı buradan paylaşmak istiyorum. Siz yeter ki üretin, biz sizlerin hizmetkarıyız diyoruz. Kayserimizin onurusunuz, gururusunuz. Bu ülkeye Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde her alanda biz de varız demek suretiyle acaba Türkiye ne der konumuna geldiğimizi göz ardı etmeden yapacağımız çalışmaların çok önemli olduğunu belirtiyoruz. Evet, tarımla ilgili sulama konusundaki suların fiyatının %50'sini Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki üretmesi sizden, indirim yapıp size uygun fiyata su vermesi bizden diyor ve %50 indirim müjdesini veriyor. Cenab-ı Allah bizleri sizlere layık kılsın. Mevlam birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmasın.
Gerçekten Kayseri yağmur oldu, afet bölgesine yağdı. Başta Kayseri Büyükşehir Belediye'miz, Melikgazi Belediye'miz, Kocasinan Belediye'miz, Talas Belediye'miz, sanayicilerimiz, vallahi billahi yağmur oldu, afet bölgesine yağdı. Yaraların sarılması için her yerde bir Kayserili vardı. Ben böyle bir ilin valisi olmak, böyle bir ile hizmet etmekten dolayı şeref duyduğumu tekrar tekrar belirtmek istiyorum.